Çok tutar abi zaten.
Oğlum, araca bindi.
Göz.
Oğlum ölmüyor lan bunlar. Bütün artık. Adam sıktı arkamızdan.
Ee, sıktı.
Şu bombardıman bittikten sonra gitsek ne olur?
Peki oldu.
Evlerden gidebiliriz.
Araçsız kalırız ama.
Neyli? Kararsız mı?
Ara.
Yakın var bir tane.
Duyuyorum. Solumda var.
Oo ekip. Ekip bu. Çatıya çıktım Burak abi. Altındalar. Önümde.
Kaçıyor, kaçıyor, kaçıyor.
Tuttular onu. Onu tuttular. Baydılar. Şurası.
私のマークを確認して。
Baygın çektim. Yakın vardı. Dikkat et. Mavide adam olabilir.
H S var.
Bunlar arkaya kaçacak. Oyna oyna oyna.
Düştü. Arkaya kaçan düştü. Bitti mi o?
Galiba. Evet, galiba.
Ya oğlum tad, tad almadım ki hiç.
Bizim adam var yanımda.
Geldik.
Kaçtı arkaya doğru ama nereye gitti bilmiyorum. Kulübe.
Yavaş oynayın.
Yo. Evin içinde.
Tam yavaş oynayın, geldim. Molotofum var, yakacağım onu.
Alt katta, alt katta hemen önünde.
Mark.
Hemen önünde. Burada bir yerde yani. Evin dışında da olabilir.
Göz göze geldim adamla, ne kadar güzeldi.
Bu araba mı bu şimdi?
Buydu bu. Benim gördüğüm buydu.
Peki neden senin çantan bu
Araba. Sessiz.
Araç, araç geliyor.
kadar büyük?
Sıkma.
Cep avantajı var, cep avantajı var.
Oo, fazla geliyorlar, fazla. Bekleyin, oynamayın.
Silah sıkarsanız biraz daha geriye gidip silah sıkarsanız ben buradan alırım onları.
Çıkıyorum geriye.
Tamam sen de.
Tepedeler.
Sıkayım mı?
Alan dışılar.
Sıkayım mı?
Sık, ateş et.
Bekle. Sıkabilirsin yani sen. Candayım abi, supportlayamam. Enerji boşaldı.
Bu kaçtı.
Sıktım ona ben ama lastiği gitmedi. Adam var mı abi orada hala?
Var var.
Info var mı?
Yok artık.
Tamam. Araca binip gidelim, bunu kovalayalım. Bu şuradaki evlerde duracak.
Uç abi uç.
Canı bir. Baygın mı?
Eee.
Havaya attı mı arkadaşını? Yok. Yeşilleri alamamış da hatta.
Keşke atsaydı ya.
Bir tanesini almış.
Bekleseydik keşke. Yalnız Burak abi de hiç çaktırmıyor. Mükemmel girdi yalnız ha.
Pompalı özelleştirmesi var.
Ben şu yeşili aldım.
Bende iki tane yeşil mermisi var.
Alan, alanı elli.
Atayım abi.
Umut. Balkona bir çıkışım vardı bir gör.
Önüne.
<laughs> E, eğer var ya evde adam olsaydı muhteşem bir operasyon olacaktı.
Videoda izlersin. Temiz gibi gözüküyor. İnsan kulu yok.
İçinde yatıyor bunlar kesin ya.
İnşallah kimse yoktur.
Yok abi zaten.
Ya kesin var ya, yatıyor içinde yani.
Drop, drop'a baksak mı ki bir?
Hiç karışmıyor.
Durma, durma, durma.
Bakabiliriz.
Lootlanacaklar.
Kimse yok.
A M R.
Sis attım.
Ona ne uğradım.
Yelek kask, yelek kask attım.
Yelek kas nerede lan anne?
Yelek kask attım, alındı herhalde. Kask var burada.
Sis attım.
Ee, tamam hadi gidelim.
Bende şu an iki set var bende şu an.
Aa drone geldi arkaya. Arkaya drone geldi.
Bak abi bir şey diyeyim mi?
Ben görmedim. Gördüm aynı.
Ben bu oyunu okuyorum. Bak net söylüyorum.
İstedi.
Yatıyor burada mı? Evet. Tipe bak ya.
Geçemedim ya. Yeşil söyledi o yüzden.
O da abi bunu denedi bu arada.
Buggy. Sağ buggy.
Bir dakika. Evde adam da var.
Buggy Toros. Ah be. Abi taşta.
Yedi de bir tane sırtından yedi. Onu hallederim. Siz Toros'a odaklanın.
Tamam.
Toros nerede ben bilmiyorum.
Evde. Çapraz evde.
Toros durdu. Abi evde evde. Allah. Kaçamadım ya. Aynen aynen. Koruma ateşi aç. Bitirmesin. Tamam alabilirsin beni. Alabilirsin beni.
Taş düştü.
Bomba atacak. Abi eve baksana, bomba atacak bize.
Attı da görüşümde değil.
Gelme bize. Attı bomba, öldük.
Ay!
Kaç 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 kaç.
Kuzuluk.
Candayım.
Ben de atayım mı bomba?
Adam var.
Abi evde biri daha vardı.
İki kişisiniz, ben candayım.
Odaya bak. Allah Allah. Yukarısı kaldı o zaman.
Aa adam var adam. Yukarıya adam gelmiş.
Satmışlar abi zaten.
Bu araca bindi.
Yok.
Oğlum ölmüyor lan bunlar. Bitsin artık.
Mermim bitti.
Ağaçta biri, taşta biri daha olabilir.
Ya şurada bir adam vardı ya.
Расположение врага подтверждаю.
O taşta olsaydı çoktan şey yapardı.
Spreyi gömerdi.
Yok o da araba biner giderdi.
Allah Allah. Ananı. Ya tövbe yarabbim ya. Ya pustu yere bak. Bir de aklım çıktı ya.
Şurada bir adam daha var. Yok artık.
Ya ikisi de birbirini bekliyor yalnız he.
Hmm.
Tiplere bak abi.
Kalktı, koştu, koştu, geri yattı.
Psikopatlar ya.
M yirmi dörde geçiyorum, mermi bitti çünkü. Aga be. İyiydi ya her şey aslında. Her şey güzeldi be.
Neydi?
Bir terk edişine kadar da. Aa gördüm adamları.
Ben de görüyorum.
Расположение врага подтверждаю.
Basalım.
Oyna. Oy, gel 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 gel. Bir kişi var. O da arabaya durdu. Umut sürsene sen. Umut sür, sen sür.
Sal, sal.
Saldım. Bombalayacağım. Sağdan oyna.
Nerede ki adam?
Sağdan oyna, sağdan oyna.
Abi bomba var orada, bekle.
Uzaklaş, tamam, uzaklaş, uzaklaş.
Tamam. Oy.
Bir daha var.
Canım, canım yok bu arada.
Madem öyle, bundan sonra böyle.
Sadece bir el çöpe gitti değil mi?
Bir şey söyleyeyim mi? Bomba o kadar güzel patladı ki.
O da silah bulamadık diye.
Bombadan hasar yedi o.
Aynen. O kadar güzel patladı ki o bomba.